Olan, üzerimize farz olan, onu tabi, tabi olmak ve onu takip etmekle sorumlu olduğumuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şöyle buyuruyor. مَا جَاءَنِي Cibrilun illa emerani bihateyni daveteyni. Bana Cibril ancak şu iki şeyle geldi diyor. Cibril, Cebrail Aleyhisselam bana şu iki şeyle geldi diyor. Aslında bunu söylerken dinin, İslam'ın, Kur'an'ın temel iki direğini söylüyor. Çünkü Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize çok detaylı vahiy getiriyor. Mesela diyelim ki infak konusunu anlatıyor ama infakın bir sürü boyutunu söylüyor. Namazı emrediyor, zekatı emrediyor. Ve bütün hayatın esaslarını, prensiplerini, hak nedir, batıl nedir, neye uyacağız, neyi reddedeceğiz, bütün bunları bize öğretiyor. Ama bunların nasıl kulun kendi hayatındaki dini yaşamada sabır ve şükür bütün dini emirleri içeriyorsa, dinin kendi muhtevası bakımından da bize sunduğu esaslar bakımından iki esası, iki duayı, iki daveti bize bildiriyor. Bu bizim Müslümanın hayatında her zaman olması gereken iki hakikat. Ve iki davet diyebiliriz, iki dua diyebiliriz. İki duayı bana emretti diyor. Birincisi, Allahümme rzukni tayyiben. Allahümme rzukni tayyiben. Allah'ım beni tayyip, tertemiz, helal. Bak, helalin bir üstüdür tayyip. Helal genel çerçevede olandır. Tayyip, helalen tayyibe. Ayet-i kerimelerde o şekilde geçiyor. Helalen tayyibe. Tertemiz, hiçbir şaibe olmayan, kul hakkının içinde olması mümkün olmayan bir rızık. Şimdi bunu bazı bu gıdayla oynanan oyunlar üzerine bazıları diyor ki buradaki helalen tayyibenden maksat G D O'suyla oynanmayan. Bu bir yorum olabilir. Ama asıl burada şey helalin kalitesini ifade ediyor. Mesela bizim küçüklüğümüzde bize derlerdi ki sokakta yemek yemek ayıptır. Kul hakkı olur, insanlar nefisi çeker. İşte o benim hocalarımdan birisi bu, böyle bir ayete tercüme meal verirken Dışarıda bile yemek yememenin bu halalen tayyibenin içine girdiğini ifade ediyor. İnsanların nefsini çekmemesi noktasında diyor. Bak bu kadar din hassas. Kavramlar bu kadar insana bir dünya kazandırıyor. Onun için Allahümme erzukni tayyiben. Ey Allah'ım bana tayyip, tertemiz rızık, helal nasip et diyor. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak peygamberlerine emrettiğini müminlere, kullarına emretmiştir diyor. Şu ayeti kerimede. Ya eyyuhar rusul kulu minet tayyibati ve amalu salihan. Şimdi hadiste de, ayet, hadiste de geçiyor. Ya eyyuhar rusul kulu minet tayyibati. Ey peygamberler, tertemiz yiyin. Ve amalu saliha, salih amel işleyin. Şimdi hadis-i şerifin de ikinci kısmında vesta'milni salihan. Beni salih olarak istimal et. Yani hayatım salih olsun. Değerli kardeşlerim, şimdi halk arasında daha çok mesela veli, evliya kelimesi geçer. İşte insanları tanımlatırken işte veli kuldur falan. Aslında Kur'an'ın bize öğrettiği, istediği veli kul olmak değildir. Daha çok. Onun anlamı bir başka boyutta var. O Allah'a olan bağlılığını anlatır. Onun da o da elbette bir anlamı var da fakat dua formatında, dua formatında Allah kullarını tanımlarken muttaki, musli, muhsin, veli şeklinde tanımlıyor. Ancak dua formatında ne Kur'an'da ne de sünnette Allah'ım beni veli kul diye dua yoktur. Salih kul diye vardır. Rabbi hebli hükmen, Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Rabbim bana hikmeti, hükmü, doğru davranmayı, hikmetle ilmi nasip et, hibe et, bağışla ve beni salihlerden kıl. Yusuf Aleyhisselam teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve salihlerden kıl. Peygamberleri tanımlarken, peygamberleri bize anlatırken Rabbimiz o salih kullardandı diyor. Bak veli kullardan demiyor. Salih kullardandır. Bizim onun için velilik kelimesi aslında imani bir hakikattir. Allah'a iman edenler Allah'ın veli kullarıdır. Küfre iman edenler, tağuta iman edenler tağutun velileridir, dostlarıdır, taraftarıdır, bağlılarıdır. Aslında veli, velayet bağlılık demektir. Mesela siz çocuğunuzun velisisiniz. Bak oradan geliyor. Veli, çocuğun velisi demek, ondan sorumlu, ona bağlı demektir.
Allahu veliyyullezine amenu. Allahu veliyyullezine amenu. Allah müminlerin velisidir. Yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Onları zulümattan, karanlıklardan, küfrün karanlıklardan ilen nur, nura çıkarır. Vellezine keferu, kafirler ise evliyâumut tağut. O putların, putların, o sahte ilahların taraftarıdır, dostlarıdır. Onlara bağlıdırlar. Onlarla yönetilirler. Onlar da onları Allah'ın nurundan, İslam'ın nurundan, küfrün, şirkin, zulmün karanlığına çıkarırlar. Karanlıklarına, bir karanlık, bir sürü karanlık. Onun için nur tektir. Karanlık çoktur. Kapitalizm, komünizm, izm de izm. Bütün ideolojiler karanlıktır. Nur Allah'ın, Allah'a aittir. Allahu nuru semavati vel ard. Yerlerin ve göklerin nuru Allah'tır. Ve men lem yec'alillahu lehu nuran fema lehu min nur. Adam diyor ki, adam yirmi dört saat dinle savaşıyor. Diyor ki aydın. En büyük karanlık adam. Zulümat içinde, karanlıklar içinde olan adam. Allah'ın nur bırakmadığı, kalbinde imanın nuru olmayan kişinin nuru olmaz. وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ. Kim ki Allah kalbine bir nur bırakmadı, imanın nuru yok, İslam'ın nuru yok, onun asla nuru olamaz. فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ. Ona nurdan, o İslam'ın nurundan bir zerre kadar dahi yoktur. Onun için değerli kardeşlerim, dinin temeli, bütün ibadetlerin üzerine bilindiği hakikat helal kazançtır. Temiz rızıktır. Mümin çoğuna değil, helaline bakar. Çok olsun, şu da olsun, bu da olsun koşturmaz. Kazancının helaline bakar. Çünkü helalde bereket vardır. Bugün insanların ağlamasının sebebi kazançlarda problem var. Kazancımızda problem var. Kimse işini hakkıyla yapmıyor. Hiç kimse. Çok genelleme olmuş olur olabilir ama şu anda hüküm eksere göredir. Bir yere adım atmak için gırtlakla atan adam işe sahip olduktan sonra işi nasıl savsaklayacağına bakıyor. Nasıl kaytaracağına bakıyor.
En büyük rızık herkesin görevini. Kim ne iş yapıyorsa, hangi mesleğin içindeyse, hangi sanatın, hangi zanaatın içindeyse ona göre işini sağlam yapacak. Müşterisini peşinden koşturmayacak. Sapasağlam iş yapacak. Rızık, Müslümanın derdi, davası helal rızıktır. Çokluk pislerde de var. Ne diyor Rabbimiz? قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ. قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ. Hiç pisle temiz eşit olur mu? وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ. Hatta size pisin çokluğu hoşunuza da gitse, mesela faizli para çok hoşunuza gitse, rüşvet çok hoşunuza gitse, hakkınız olmayan bir şeyi elinize alsanız, hakkınız olmayan bir şeyi binanızı artırsanız, rüşvetle, oyunla, hileyle katınızı artırsanız hoşunuza gider. Ya bak bir kat, ikinci kat oldu, şu kadar gelirim vardı, şu kadar gelirim oldu. Hep böyle bakarız hayata. Bu da olsa bile hiç pisle temiz bir olur mu? Helal parayla, alnınızın teriyle kazanılmış, emeğinizi en güzel şekilde vermiş, mesainizi, çalışmalarınızı hakkıyla yerine getirmiş, olunan bir kazançla savsaklamış, kul hakkını içine almış bir kazanç bir olur mu? Şimdi herkesin ağzında kul hakkı. Ama niye biliyor musun? Herkes başkasının uymasını istiyor. Kendisi uymayacak. Şunda hak, hukuk, adalet kavramları görüyoruz dünyayı. Hep başkalarından bekliyor. Kişi o kadar egoist olmuş ki, menfaat ve çıkar ki, dini bile kendi menfaat için kullanıyor. Sen düzeleceksin ilk önce. Ben düzeleceğim ilk önce. Ondan sonra insanların düzelmesini isteyeceğiz. Kul hakkı diyor, ahirete inanmıyor. Kul hakkını verecek Rabbi ile bağı yok. Hem de Müslümana kul hakkı diye caka satıyor. Bakıyorsun gazete manşetini atmış. Kul hakkını yediler falan. Sen kul hakkından ne anlarsın? Kul hakka inanmıyorsun. Hakkın sahibi olan Allah'a inanmıyorsun. Hakkı veren Rabbe inanmıyorsun. Bir de kul hakkından bahsediyorsun. Bunlar da başka istismar. Başka cepheden saldırmak. Kul hakkı Allah hakkından ayrılmaz. İkisi birliktedir. Çünkü hakkı veren Allah'tır. Kimse hak veremez. İnsan hakları, şu hakları, bu hakları. Kim verecek insan haklarını? Veriyorlar mı insan haklarını? Bak Filistin'e, Filistin'e mahkeme bir karar verdi diye bütün hakları savunanlar, dünyaya hak, hukuku, demokrasi getirenler ne yaptılar? Filistin olan bütün desteği kestiler. Hani hak? Zalimden hak alınır mı?
Kafirden hak aranır mı ya? Kafir. Müslümanların acizliği ve zayıflığına bakın. Kafirden hak arıyor. Kafir hakkını verecekmiş. Birleşmiş Milletler hak dağıtacak, öyle mi? Kendi haklarını korumak için, kendilerini savunmak ve muhafaza etmek için kurulmuş teşkilatlar bunlar. Allah Teala müminlere diyor ki siz kurun bunu diyor. Ama biz dini kuşa çevirmişiz. Bize öğretilen o kafirin, din, din düşmanlarının öğrettiği kısır bir din anlayışı, herkesi ona yönlendirmişiz. Onlar bizi istediği şekilde sömürüyorlar. Ondan sonra biz helal kazançtan bahsediyoruz ama hayatın temeline, her şeyine haram üzere kurulmuş. Hani Peygamberimizin faizden kaçanlar bile tozundan etkilenecek diyor ya. Şimdi kaçmak bir tarafa. Müslümanlar bile faizi sever hale geldiler, Allah muhafaza. Faizsiz ekonomi olur mu diyor. En okumuşundan en cahiline varıncaya kadar. Niye? Allah haram kılıyor, harb için ilan ediyor. Ama Müslüman daha çok olsun diye haramın peşinde koşuyor. Onun için değerli kardeşlerim, Allah'ın yeryüzündeki sistemi, dağı, tepesi, ormanı, nehri, denizi, gök kubbesi, yağmuru, bitkisi nasıl bize sorulmadan en mükemmeliyle bize hayat veriyor? Allah'ın kitabı da bize en mükemmelini ve en doğrusunu, en hikmetlisini bize beyan ediyor. Gökte yarık var mı? Gökte yarık yırtık yok ya, Allah'ın hükmünde de eğrilik yok, sakatlık yok, yırtık yok, bozukluk yok. Gökteki düzen nasılsa Allah'ın indirdiği düzen de öyle, hüküm de öyle. İşte onun için Allah Teala peygamberlerine emrettim diyor. Bak peygamberlerimiz, peygamberler ve peygamberimiz zekat almaz. Peygamberlere sadaka, zekat haramdır. Yemezler. Çünkü zekat fakirin hakkıdır ve zekat malın bir noktada kiridir. Malı temizleyen unsurdur. Kulun elindeki malı temizleyendir. Onun için Allah Teala zekatı bile, sadakayı bile peygamberlerin yemesine müsaade etmemiş. Onun için ya eyyüher rusul kulu minet tayyibati ve amalu saliha. Salih, tertemiz yiyeceklerden yiyin ve salih ameller işleyin. Onun için salih amel, bütün kulluk ve taatimiz salih ameldir. Salih amel demek, Kur'an'a ve sünnete uygun yaşamak demektir değerli kardeşlerim. Öyle birkaç davranış değildir. Şu anda camiye gelişiniz salih ameldir. Namaz kılışınız salih ameldir. Bir, fik, bir fakirin ihtiyacını karşılamanız salih ameldir. Bir komşunuza tebessüm etmeniz salih ameldir. Bütün bunların hepsi müminin hayatı salih. Ne demek salih amel?
haramı, fesadı, kötülüğü olmayan ameller demektir. Salih amel demek hayatın Kur'an'a göre yaşanması demektir. Ve iki şey, bütün peygamberlerin duasında, peygamberlerin tanımlamasında, Rabbimizin peygamberi bize kimler olduğu noktasındaki sıfatlarını öğretirken en bariz sıfatlarından birisi innehu min ibadina salihin. O bizim salih kullarımızdandır diyor. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail bana iki duayı öğretti diyor. İki duayla geldi. Bir rızık, helal, temiz rızık. İkincisi salih kul olmak. Bizim de duamız da bu olacak. Helal rızkın peşinde koşacağız. Dualarımız hedeflerimizdir. Nasıl ve neyi talep ettiğimize, nasıl ummamız gerektiğini, hakikatini bize dualarımız öğretir. Onun için İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in hayatımızın hedefidir. İhdinas sıratal mustakim duruşumuzun, vakarımızın, sabitemizin, hayat boyunca olmamız gerektiğin, nerede duracağımızın talebi ve isteğidir. Onun için müminin duası ibadetin ta kendisidir. Dua hayattır. Ve Peygamberimiz duamız, duamızda iki esası, helal rızık ve salih kul olmayı bize öğretiyor ve bu şekilde dua ediyor. Ve Cebrail aleyhisselam bana bu iki şeyle geldi, bu iki duayı öğretti diyerek de bize de Cebrail'in inmiş gibi bu hakikati unutmayacağız ve Peygamberimizin bu ölçüsünü hayat edineceğiz değerli kardeşlerim. Rabbim rızasına nail eylesin inşallah. Dualarımızı makbul eylesin. Lillahil Fatiha.